Merhaba çocuklar. Şimdi ikinci sınıf konularında toplama ve çıkarma işlemleri arasındaki ilişkiyi işleyeceğiz. Ama bunun için ilk önce bir şeyleri hatırlamamız lazım. Toplamadakilerin adı neydi? Toplamadaki sayıların adı neydi? Çıkarma işlemindeki sayıların adı neydi? Önce bir onları hatırlayalım. Hadi gelin. Evet. Önce toplamadan başlayalım. Hatta toplamayı da yazalım şöyle. Çünkü bunları iyice anlamanız lazım. Bunların üzerinden anlatacağız çocuklar konuyu. Evet, toplama işleminde biz bir sayı söyleyeyim. 28 ile 43'ü topluyoruz diyelim ki. Toplama işleminde toplayalım da sonucunu yazalım. 8, 3 daha 11, elde var 1. 2, 4 daha 6, bir de elde vardı 7, 71. Biz buna birinci toplanan, buna ikinci toplanan. Ben buraya iki tane toplanan yazdım ama daha fazla toplanan da olabilir. 100 tane toplanan, 1000 tane toplanan olabilir. Sonsuz sayıda toplanan olabilir burada. Burası da toplam. Tamam. Bu isimleri unutmuyoruz. Bunlar önemli. Şimdi gelelim çıkarmaya. Evet. Çıkarma işleminde hadi bir çıkarma uyduralım. 65'ten 24 çıksın. 5'ten 4 çıktı 1, 6'dan 2 çıktı 4. Bunların adı neydi? Eksilen, çıkan, fark ya da kalan. Tamam mı çocuklar? Bu isimleri eksilen, çıkan, fark, birinci toplanan, ikinci toplanan, toplam. Bu isimleri unutmuyoruz. Şimdi tahtayı siliyorum ve bu isimler üzerinden size bir şeyler anlatacağım. Şimdi biz toplama işleminde çıkarmayı, çıkarma işleminde toplamayı kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz biliyor musunuz? Birisi verilmediğinde. Mesela toplama işleminde toplananlardan biri verilmediğinde. Hemen buraya birinciyi yazalım.
Şöyle yazayım. Toplananlardan biri verilmediyse yazayım ben oraya. Toplama işleminde toplananlardan biri verilmediyse 23 ile verilmeyen sayı toplansın. Sonuç 48 yapmışsın. Ben burada verilmeyen toplananı nasıl buluyordum? İşledik biz bunu. Nasıl buluyordum çocuklar? Toplamdan verilen toplananı çıkarıyordum. 48'den 23'ü çıkarıyordum. En kolayı buydu. 8'den 3 çıktı 5, 4'ten 2 çıktı 2. 25 neymiş demek ki? Hop. Burada bize verilmeyen toplananmış. Bir tane daha yapayım. Bu sefer de ikinci toplanan verilmesin. 25 ile ben bunun aynısını mı yapayım? Hadi bunun aynısını yapayım ya. Zor oluyor bulmak sayı zaten. Toplamları 48 olsun. Bu sefer ikinci toplanan verilmemiş olsun. Ne yapacağım yine? Toplamdan 48'den bu sefer birinci toplananı. Bana verilen toplanan neyse onu çıkaracağım. 25'i çıkaracağım. 8'den 5 çıktı 3, 4'ten 2 çıktı 2. Neymiş 23? İkinci toplananmış. Ne yaptım? Toplama işleminde verilmeyeni bulurken çıkarma işlemi kullandım. Toplama işleminde verilmeyeni bulurken çıkarma işlemi kullandım. Tamam. Gelelim şimdi çıkarmaya. Burada biraz zorlanıyorsunuz işte. Çıkarma işleminde eksilen verilmediyse. Bakın önemli olan eksilen. Ne olur buna dikkat edin. Neyin verilmediği çıkarma işleminde çok çok önemli. Tamam. Eğer eksilen verilmediyse. Eksilen neresiydi? En üstteki en büyük sayıydı değil mi eksilen? Eksileni vermemiş bize. Eksilenden kaç çıkardığını biliyoruz. Kaç çıkarmış olsun? 27 çıkarmış olsun. Sonuç ne olsun? Çıkarma işlemi bu. Unutmayalım. Sonuç ne olsun? 14 olsun. Peki eğer bir çıkarma işleminde eksilen verilmediyse ne işlemi yapıyoruz biliyor musunuz? Bir sayıdan 27 çıkmış 14 kalmış. Bir bütünden 27 çıkmış 14 kalmış. Ben bu bütünü bulmak için ne yaparım? O çıkarttığım parçayı tekrar eklerim, bütünü bulurum değil mi?
27'ye 14 ekleyeceğim. Yani çıkanla fark toplanır çocuklar. Eksileni bulmak için çıkan ve fark toplanır. Çıkarma işleminde eksileni bilmiyorsak çıkan ve fark toplanır, eksilen bulunur. 7, 4 daha 11, elde var 1, 2, 1 daha 3, bir de elde vardı 4. 41. Tamam mı? Şimdi de geçelim. Çıkarma işleminde çıkanı bilmeyelim bu sefer. Çıkan verilmediyse. Bu iki basamaklı, üç basamaklı, dört basamaklı, ileride onları öğreneceksiniz. Hepsinde geçerli. Çıkan, dikkat edin ne olur. Çünkü çıkarma işleminde eksilende farklı bir işlem yapıyorsunuz. Çıkanda farklı bir işlem yapıyorsunuz. Aynı sayıları verelim. 41 eksilenimiz. 41'den bu sefer biz çıkanı bilmiyoruz. Sonuç 14. Ne yapacağız biliyor musunuz? 41'den düşünün. 41 bütün. 41'den bir şeyi çıkarmışız, 14 kalmış. Baştan alalım. 41'den ben hani son kalan 14 vardı ya şu. Ben bunu çıkarırsam bu sefer bunu bulmaz mıyım? 41'den eksilenden farkı çıkarıyorum bu sefer. Çıkanı bulmak için. Çıkarma işleminde çıkarma kullanıyorum. Tamam. Çıkanı bulmak için çıkarma işleminde çıkarma yapıyorum. Eksilenden farkı çıkarıyorum. 1'den 4 çıkmaz. Komşuya gittim. 1 onluk kaldım. 11'den 4 çıktı 7. Burada kaldı 3. 3'ten 1 çıktı 2. 27 neymiş? Benim çıkanımmış. Evet. Çocuklar bununla ilgili bol bol alıştırma yapmanız lazım. Başka türlü aklınızda kalmaz. Kitaplarda bir sürü bir sürü ders kitabımızda da bir sürü bununla ilgili alıştırma var. Ne olursunuz hepsini çözün. İsterseniz bunu açın. Video kalsın böyle. Buna baka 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 yapın. Sonra zaten oturacak. Bakmanıza gerek kalmayacak. Tamam. Haydi görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hoşça